Selamlıyorum. Basın toplantımıza hoş geldiniz. Meydanlar artık günümüzün modern yaşamı içerisinde bütün şehirler için gerçekten büyük önem arz ediyor. Biz de bu noktadan hareketle şehrimizde uzunca bir zamandan beri bir planlama çalışması yürütüyoruz. O planlamalar sonrasında zaman zaman değişik kurumlarımızla görüşmeler yapıyoruz, protokoller imzalıyoruz, devirler alıyoruz vesaire. Böyle bir süreci uzunca bir zamandan beri yürüttük ve bugün farklı bir noktaya ulaşmış olduk. İnşallah biraz sonra da imzalarımızı atarak birinci meydanımızla ilgili süreci tamamlamış olacağız. Üç meydan diyorum. Nedir bunlar? Birincisi bugün imza törenini yaptığımız vilayet önünden başlayıp tekelin arkasındaki alanda dahil olmak üzere vilayet meydanı diye bugün söyleyebileceğim, belki ileride farklı bir şekilde adlandırırız. Burası. İkincisi Akşemseddin Camimizin hemen batısındaki alandır. Üçüncüsü ise şu anda hazırlıklarını yürüttüğümüz yeni belediye hizmet binamızın inşallah önünde oluşturacağımız meydandır. Birincisi vilayet meydanımızla ilgili detay bilgileri sizlerle şu şekilde paylaşabilirim. İl Genel Meclisi üyelerimiz gerçekten bu işin bu noktaya gelmesinde çok büyük bir inisiyatif kullandılar. Yüksek bir şehircilik hassasiyeti gösterdiler ve yanlış bilmiyorsam ben il dışındaydım. Tüm üyelerin evet dediği bir gündem maddesi olarak değerlendirildi. Bir iki istisnası varsa bile biz onu önemsemedik. Sonuçta İl Genel Meclisi'nin buranın meydan olarak kabul edilmesi ve meydan olarak yapılarak kullanıma açılmak üzere Çorum Belediyesi'ne tahsisi için önlerine gündem gittiğinde evet demişlerdir ve bizim tarafımızdan belediye olarak çok şehircilik anlamında değerli bir tavır olarak, değerli bir tercih olarak kabul edilmiştir. Kendilerine gerçekten teşekkür ederim. Güzel bir iş varsa ortada bir marifet var demektir. O marifeti sergileyene de eskilerin tabiriyle iltifat etmek lazım. Marifet iltifata tabidir zira. Şimdi biz bu noktaya gelirken neler yaptık diye kısaca baktığımda ise kent meydanımız için daha önce iki önemli adımı attığımızı görüyorum. Bunlardan birincisi valilik bahçesini valiliğin bahçesi olmaktan çıkarıp Bir park haline getirdiğimiz çalışmamızdır. Dün öğleden sonra da oradan aşağı inerken hep beraber gördük. Orada insanlar cıvıl cıvıl oturuyorlar, park olarak kullanıyorlar. Birinci etap buydu. İkinci etapta idare mahkemesinin yerini devralmıştık. Oradaki idare mahkemesini Milli Eğitim'den aldığımız bir binaya taşıyarak hem idare mahkemesini daha nezih bir ortamda çalışma imkanına kavuşturduk, hem de o binayı boşaltıp yıkarak orada da meydanı genişletmek imkanı bulmuştuk. İkinci etapta yaptığımız iş buydu. Daha sonrasında tekelin yerini meydan yapmak üzere Özelleştirme İdaresi'nden bedelsiz olarak devraldık. Yine bu da genel idarenin belediyemize sağlamış olduğu bir imkandır. Çok büyük bir destektir. Az önceki söylediklerimizi de teyit eder bir ifadedir. Şimdi ise özel idaremizden tahsis yoluyla kullanmakta oldukları hizmet binasını ve arka taraftaki boş arsalarının bulunduğu yerleri alıyoruz. Değerli arkadaşlar, valiliğin önü, aradaki yol ve tekelin arkasındaki boşluğu bir bütün olarak düşündüğünüzde 20.000 metrekarelik bir meydan ortaya çıkacak. Özel idaremiz kendi mülkiyetinde bulunan bu alanların bir kısmı zaten bizde veya valilik tarafından kullanıma açılmış 20 yıl süreli bir tahsisle belediyemize devrediyor. 20 yılı tamamladığımızda üzerinde veya altında otopark olarak vesaire ne yapmışsak 20 yılın sonunda biz bunların hepsini özel idaremize devredeceğiz. Yine mevcut hüviyetini korumak kaydıyla. Yani belediyenin yönetimindeki, kontrolündeki bir meydan yerine, alan yerine özel idaremizin kontrolünde, yönetimindeki bir alan haline gelecek. Tabii burada şunun altını da çizmek lazım. Biz bütün bu çalışmalarımızı özel idaremizle beraber yaparken 2019 yılında muhtemelen Türkiye'nin tamamı büyükşehir uygulamasına geçmiş olacak. Şu anda İçişleri Bakanlığımızdan aldığımız, zaman zaman sayın milletvekillerimizden aldığımız bilgiler, intibalar, izlenimler bu şekilde. Eğer büyükşehir uygulaması olursa zaten 2019'da şehirde yerel yönetim olarak sadece belediye kalacak. Dolayısıyla tekrar bir devir işlemi, iade işlemi de söz konusu olmayacak. Olursa da bunu yaptığımız bütün işlemleri yaptıktan sonra keyifle devrederiz. Devletin ayrısı gayrısı da olmaz.
Altına bir otopark inşallah yapacağız. İki katlı olmasını şu anda planlıyoruz. 400-500 araçlık olabileceğini tahmin ediyoruz. Tabi bunların hepsi mühendislik hesaplarından sonra inşallah ortaya çıkacak. Ve arka tarafına da bir kafe inşa etmek niyetimiz var. Orada meydana gelmiş olan hemşehrilerimizin, alanın ziyaretçilerinin kullanabileceği, istifade edebileceği bir kafe inşallah olacak. Kafelerin ön tarafı da sert zeminle kaplanmış bir alan olacak. Sert zemini özellikle ifade ediyorum. Sebebi şu, biz orada bir koruluk, bir yeşil alan, bir park yapmayacağız. Çünkü insanlar geniş alan gördükleri yerlerde genellikle oraların yeşillendirilmesini de isterler. Halbuki dünyanın her tarafında içinde yeşil de kısmen bulunmakla birlikte esas olan sert zemin olmasıdır ve insanların orayı her türlü eylemleri vesaire içinde zaman zaman arzuladıklarında kullanabilmelerine imkan sağlamaktır. Çalışmalarımıza hemen başlayacağız. Yani otoparkla ilgili çalışmalarımıza hemen başlayacağız. Bize binanın yıkımı için şu anda kullanılan binanın yıkımı ve arsasının teslimi 2016 yılının 31 Aralık günü olacak en son. Yani özel idare bu yazın sonunda biz artık kendimize uygun bir yer bulduk, siz erkenden orayı kullanın deyip terk edebilir. Bu mümkündür. Ama 31 Aralık 2016 tarihine kadar da kullanmak isterlerse böyle bir imkanları var. Biz bu arada arka tarafta otopark çalışmamızı yapacağız. Esas orada zaman alacak olan iş otoparktır. Zira otoparkın üstü zaten yolla hemen hemen aynı yükseklikte bir sert zemin olacak ve birkaç ayın içerisinde o işi de yapmak mümkün. Dolayısıyla 2016'nın sonunda teslim alır isek 2017'nin baharında inşallah orada meydanda bir kutlama, bir tören yapabiliriz. Bakarsınız 23 Nisan'ı, bakarsınız Nevruz'u veya 19 Mayıs'ı o meydanda kutluyor olabiliriz inşallah. Bunun dışında diğer iki meydanımızda değerli arkadaşlar Akşemseddin Camisi'nin hemen yanında inşallah olacak, batı tarafında. Orayla ilgili alan çalışmamızı imar düzenlemesinin içerisinden çıkarttık. Dolayısıyla orada kamulaştırma, satın alma, takas, trampa vesaire herhangi bir işlemimiz söz konusu olmayacak. 25 bin metrekarelik bir alan.
Hemen önündeki yolların da, kavşağın da bu 25 bin metrekareye ilave edilmesiyle beraber tahminen 40 bin metrekarelik bir alan Akşemsettin Kavşağı'nda, Akşemsettin Meydanı olarak hadi bugün söyleyelim, orada inşallah oluşmuş olacak. Orada açılmış imar planını bozdurmaya yönelik iptal davaları vardı. İptal davalarının tamamı belediyemizin lehine sonuçlandı. Davaları kazandık. Şu anda tapu işlemleri orada devam ediyor. Burayı da yaptığımızda ikinci büyük meydanımızı şehirde oluşturmuş olacağız. Tabi burada benim kişisel düşüncem şimdiden, eğer miting alanlarıyla ilgili bir sıralama düzenlemesi yeniden yapacak olur isek miting alanı olarak orayı belirlemek en doğrusudur. Çünkü gerek Ortaköy, gerek Osmancık, gerek İskilip tarafından en kısa ulaşım yeri orasıdır ve meydan olarak da epeyce geniş bir alan olacaktır. Tabii orada miting yapmaya cesaret edecek siyasetçi bulabilirseniz işin bir de bu tarafı var. Çünkü 40 bin metrekare epeyce büyük bir alan ve insanı da doğrusu yorar. Üçüncüsü ise şu anda Temizlik İşleri Müdürlüğü ve hayvan pazarı olarak kullanılan belediyemize ve maliyemize ait, hazineye ait olan bir yerdir. Oradaki planlama çalışmalarımızı da bitirdik. Az önce söylediğim tapu tescil işlemleri tamamlandığında oradaki operasyonumuz da bitmiş olacak. Orada da 25 bin metrekarelik bir alan var. Önündeki yolu da dahil ettiğinizde 30 bin metrekarelik yeni bir alan inşallah oluşmuş olacak. Tabi oralarda henüz yapılaşma başlamadı. Biz planlama çalışmasını tamamladığımız halde şimdi biz Çorum Belediyesi olarak yeni belediye hizmet binamızın proje çalışmalarını yürütüyoruz. Biz kararımızı verdik. Eğer biz bu şehrin belediyesi isek her anlamda lokomotifi olmak zorundayız. Öyleyse şehirden biraz dışarıda bir yerde, yani meskun mahallin ticaret alanının hemen dışında bir yerde yeni hizmet binamızı yaparsak bizim olduğumuz yer hem yapılaşma açısından hem ticaret açısından bir çekim merkezi olur. Belediyeyi oraya yaptığımızda da etrafı hızla inşallah yapılaşacaktır. Orada da böyle bir meydan çalışmasını bu surette tamamlamış olacağız. Değerli arkadaşlar, bu meydan çalışmaları da bunun dışında yaptığımız işte kültür merkezlerimiz, efendim terminalimiz, kentsel dönüşüm çalışmamız, parklar, yollar vesaire aklınıza ne geliyorsa bunların hepsi bu şehirde yeni bir değişimin, dönüşümün işaretidir. Onların adımlarıdır. Bunları yaparken bir tane gayemiz var.
Bir tane hedefimiz var. Bizden sonraki nesillere daha yaşanabilir bir Çorum bırakmak derdindeyiz. Allah'tan hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Katkı veren, destek veren, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Çorum'umuza hayırlı, uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyorum.
Ben hayırlara vesile olmasını diliyorum bu güzel projenin. Diyorum ki güzel Çorum'umuzun marka değerine değer katacaktır. Prestijini artıracaktır. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum, tekrar saygılar sunuyorum.
Bugün burada bu meydan projemizin basın açıklaması bize heyecan verdi. Tabii başkanımız bu meydanın yapılmasında istekli olduğunu bize bildirdiği zaman biz büyük bir heyecanla meclisimiz topyekun olarak buna evet dedik ve büyük bir heyecanla kısa sürede elimizden gelen en büyük desteği vererek bu noktaya getirdik. Ben kısaca bu meydan projesinde emeği geçen değerli milletvekillerimiz olsun, teşkilatımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, özel idaremiz, sayın valimiz ve tüm il genel meclisi üyelerimiz adına teşekkür ediyorum.
Meydan projemiz hayırlı olsun. Güzel bir vesileyle bir aradayız. Başkanımızın şahsında ve genel sekreterimizin şahsında meclisimizi, herkesi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. En kısa sürede de Çorum'un hizmetine sunulmasını bekliyoruz, arzu ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Kent estetiği konusunda, kent kültürü konusunda duyarlılık sahibi bir belediye başkanına sahip olmaktan dolayı son derece şanslı olduğumuzu belirtmek istiyorum. Belediye başkanımızla birlikte uyumlu çalışan bir il başkanı, merkez ilçe başkanımızın olmasını ve yine İl Genel Meclisi'ndeki arkadaşlarımızla da uyumlu bir çalışma gösteriliyor olmasını Çorum açısından önemli bir kazanım olarak gördüğümü belirtmek istiyorum ve buna vekilleri de ilave ederseniz bu ekip çalışmasının bütün ayakları tamamlanmıştır. Bütün yapılan hizmetlerin amacı insanın sağlığını, insanın yaşama hakkını, insanın çevre hakkını korumak amacıyladır. Türkiye'de 4 tane ağaç kesiliyor diye kıyamet koptu. Oysa şurada bir ucube bina yıkıldı. Hiç olmazsa biz başkanımıza teşekkür etme ihtiyacı bile duymadık. Oysa ucube bir bina, adı sözüm ona kültür merkezi yıkıldı ve şehre kazandırıldı. Şehir insanının hizmetine sunulan bir yeşil alan oluşturuldu orada. Biz burada belki de yapılan hizmetleri takdir eden olmalıydık. Örnek bir şehir olmamız hasebiyle onu bile yapamadık maalesef. Oysa bizim kültürümüzde yine marifet iltifata tabidir derler. Bu iltifatı esirgemiş olduk. Bu vesileyle tekrar emeği geçen Bu mutlu vesileyle bizleri bir araya getiren belediye başkanımıza, genel sekreterimize, il genel meclis üyelerimize, belediye meclis üyelerimize ve katkıda bulunan valimize, vekillerimize, diğer arkadaşlarımıza, yine bu süreçte çok büyük katkısı olan il başkanımıza, merkez ilçe başkanımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Çorum'a hayırlı uğurlu olsun diyorum.